Sabah gelemiyorsun. Tamam şey yap. Öğleden sonraları gel. Ne? Nasıl izin vermiyor ya? Desene orası bir aile evi, 5 tane çocukları var. Ne olacak bana orada? Ha, anladım. Tamam yani canım zorla değil ya. Oldu. Tamam sağ olasın. Hadi, hadi. Hadi.
Elif. Ne haber hayatım?
Çok iyiyim hayatım. Yardım etmesi için önerdiğin kız gelmiyor. Neden? Çünkü kocası izin vermiyormuş efendim. Neymiş? Uzakmış. Aile içine nasıl gidermiş çalışmaya? Bak bak zihniyetlere bak. Bunlarla uğraşıyorum işte. Ya.
Bunlara artık hiç moralini bozman gerekmiyor. Çünkü ben bu meseleyi kökünden hallettim hayatım.
Nasıl yani?
Şöyle ki, şimdi biz hani bazı şeyleri sevmeyiz hayatım. Ama sevmediğimiz halde faydalı olduğunu biliriz. Mesela brokoli.
Brokoli.
Evet, brokoli. Sevmeyiz ama faydalı olduğunu bildiğimiz için zamanla alışırız. Yani severiz onu.
Ha. Ömer sadede gel.
Yani bu insanlar için de geçerli bu durum. Gerçekten. İnsanlara da yani bazılarına böyle hoşlanmayız, yan yana durmaktan hiç keyif almayız ama zamanla onları da sevmeyi öğrenebiliriz mesela.
Kokuyu alıyor musun?
Ne kokusu hayatım, almıyorum ben?
Yani böyle çok iyi bir koku değil. Yani benim böyle burnuma kötü bir şeylerin kokusu geliyor. Alıyor musun?
Yok, almıyorum.
Hadi hayırlısı diyelim biz.
Oğlum kaç kere asansörlü bir eve taşının dedim size. Ama beni dinleyen kim canım?
Ömer.
Hayatım vallahi bak düşündüğün gibi değil. Yani ben dün telefonla konuşuyorduk. Hani durumdan bahsetmiştim. O da dedi ki madem dedi ben kalkıp geleyim o zaman dedi. Ben de sen yardımcı bulamayınca hani böyle iyi madem kalk gel o zaman dedim. Ben gidip anneme yardım edeyim. Onu evet. Gel anneciğim gel. Gel.
Hoş geldiniz anneciğim ama biz gerçekten sizi hiç beklemiyorduk.
Elif'ciğim bana bir bardak su ver kızım. İflahım kesildi.
Ben gidip annemin valizlerini getireyim.
Hadi annem ben gelirim diye atladı. Sen niye hemen tamam diyorsun?
Hayatım sevinirsin sanmıştım. Yani hem böylelikle böyle sırtımızdan yük de kalkmış olacak. Yardımcıya da para vermemiş olacağız değil mi?
Ömerciğim biz bunu aramızda konuştuk zaten. Biz bütçemizi buna göre ayarladık zaten.
Tamam yani konuşmuştuk ama işte annem de heves edince ben...
Ömer niye heves ediyor? Bizim eve gelmek için heves ediyor. Yaşlı başlı kadın, ben ona iş mi yaptıracağım? Ben ona hizmet edeceğim şimdi. 5 çocuğun üstüne bir de annenle uğraşacağım.
Ya olur mu hiç öyle şey ya? Annem nasıl tez canlıdır bilmiyor musun yani? Şimdi o her şeyi böyle toparlar, çeki düzen verir.
Tamam Ömerciğim, ne zaman gidiyor, ne konuştunuz?
Yani o aslında biraz bize bağlı. Tabii ne zaman isterse o zaman ama biz bunları konuşup böyle moralimizi bozmayalım değil mi canım?
Ömer.
Çocuklar, hadi bakalım sofraya.
Annem çağırıyor, ben gidiyorum.
Ömer.
Anneciğim. Efendim anneciğim. Of, of, of anne sen neler yaptın böyle neler yaptın.
Hepsini senin için yaptım, hazırladım, getirdim.
Harika.
Hasret kalmışsındır çocuğum benim.
Hem de nasıl, hem de nasıl.
Çay hemen getiriyorum. Getirdim.
Kıymalı mı anneciğim?
Yok, o peynirli ama kıymalısını da hemen yaparım. Hem de böyle bol tereyağlı.
Oh, tereyağlı. İstersen onu da başka zaman ye Ömerciğim. Ha?
Aa, iştahlıdır benim Ziya'm.
Ziya mı?
Ha?
<laughs> Anne ben Ömer.
Aa, o kadar benziyor ki babasına. Yeminle karıştırdım.
Niye ağlıyor bu çocuk? Ben daha yeni uyuttum.
Otur, ben gider bakarım şimdi ona. Sen otur kızım.
Yok yok, sen çayını iç anne.
Aa, yok canım, ben niye geldim buraya? Torunlarıma bakmak için.
Bize yardım etmek için nasıl da koşturuyor. Canım annem benim.
Allah Allah. Nasıl çay istiyorsun sen canın annenden? Böyle mi?
Aman be abartma. Ne var bunda? Bütün anneler gibi o da oğluna hizmet etmekten hoşlanıyor işte. Ne var bunda yani? Ben de biraz şımarıyorum. Yoksa sen kıskandın mı ha?
Ne kıskanacağım seni be? Aç kurtlar gibi yiyip duruyorsun, doymadın sabahtan beri.
İki piş piş dedim, hemen uyudu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.